Yaptığının karşılığını alacaktır buyurur. Kaf suresinin 29. ayeti kerimesi. Benim huzurumda söz değiştirilmez ve ben kullara asla zulmedici değilim diyor. Ne güzel söylüyor. Her zaman misalini verdiğimiz gibi suç işleyen insana hakim cezasını verir. Ona hapse attırdığı zaman bunun cezasını kişi yaptığı suçun karşılığında kendisi vermiş oldu. Yoksa hakim onu hapishaneye göndermedi. Onu cezalandırmadı. Kişi kendi kendini cezalandırdı. Ne diyor Allah-u Teala? Benim huzurumda söz değiştirilmez ve ben kullara asla zulmedici değilim. Allah-u Teala kadar hiçbir yaratılmış sözüne sadakat gösteremez. Allah-u Teala iyiler ve kötüler için cennet ve cehennemi yaratmıştır. Her insanı kendine şahit tutmak için Allah-u Teala dünya alemini yaratarak insanları gayip bir alem olan dünyaya göndermiştir. Allah-u Teala insanlara emirlerini bildirmiş, Allah-u Teala'nın emirlerini tutanlara cenneti, asi olanlara da cehennemi vaat etmiştir. Şimdi Allah'ın buyruklarının hakikat olduğunu gördünüz. Allah'ın vaadinden dönmeyeceğini de sizlere dünya alemini yaşarken de bildirdik. Şimdi ise bu hesap gününde benim sözümden döneceğimi mi zannettiniz buyurmaktadır. Allah-u Teala asla zulmedici değildir. Allah-u Teala eleysallahu bi ehkemel hakimindir. O hakimlerin hakimidir. Allah hiçbir nefse zulmedici değildir. Bütün nefisler kendi kazandıkları iki ellerinin karşılığını görücüdürler. Evet.